Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin uyumlu görüntüleri geldi. Ben de bu fotoları hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Ee, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.